Bu videoda öncelikli olarak Aykome modülü nedir bundan bahsedilecek. Aykome modülüne ait araçlar tanıtılacak, ardından P T T kurumu ile sisteme giriş yapılarak işlem tamamlanacaktır. Aykome modülü kazı taleplerinin harita üzerinden yönetildiği gelişmiş bir modüldür. Bu modül üzerinden kurumlar sisteme giriş yaparak kazı talebinde bulunabilir. Aykome, girilen kazı taleplerini görüntüleyebilir, inceleyebilir, bu talepleri kabul edebilir ya da reddedebilir. Aynı zamanda kurumlara bildirim göndererek süreci yönetir. Kurum oluştur. Sistem üzerinde talep oluşturabilecek olan kurumlar tanımlanır. Daha sonra bu kurumlara ait sistem kullanıcıları yönetici panelinden tanımlanır. Kazı grubu oluştur. Kazı tarihleri ve lokasyonları göz önünde bulundurularak kazı talepleri gruplanır ve onaylanır. Kazı talepleri. Sistem üzerinden talep edilmiş tüm kazılar buradan görüntülenebilir. Aynı zamanda filtreleme yapılarak arama yapılabilir. Kazı tipi oluştur. Kazı talebinde bulunacak kurumların talep ekranında seçebilecekleri kazı tipleri tanımlanır. Zemin tipi oluştur. Kazı talebinde bulunacak kurumların talep ekranında seçebilecekleri zemin tipleri tanımlanır. Zemin tipi fiyatları. Kazı talebinde bulunan kurumlara maliyet hesabı yapılırken baz alınacak zemin tipi fiyatları geçerlilik tarihleri ile tanımlanır. Ayarlar. Çıkan harfiyatın hacimsel olarak büyüme oranı tanımlanır. Daha sonra bu oran maliyet hesabında kullanılır. Şimdi P T T kurumu ile sisteme giriş yapılıp kazı oluştur ve talep oluştur işlemleri yapılacak. Ardından tüm taleplerim, açık taleplerim ve bildirim araçları ile ilgili kısaca bilgi verilecektir. Sisteme giriş yapılır. Modül üzerine tıklanır. Öncelikle kazı işlemi yapılmak istenen alana yaklaşılır. Ardından kazı oluştur butonu üzerine tıklanarak araç aktif hale getirilir. Bu kısımda aynı mahalle içerisindeki iki farklı kazı oluştur işlemi nasıl yapılacak bu anlatılacak. Birinci kazı çalışması Farabi Sokak'ta yapılacak. Farabi Sokak için kazı çalışması yapılmak istenen kısım çizilir. Ekrana kazı bilgileri diyalog penceresi açılır. Bu bölümden kazı derinliği ve kazı eni girilerek tamam butonu üzerine tıklanır. Bu kısımdan kazı ile ilgili bilgilendirilmek istenen kurum seçilir ve tamam butonu tıklanır. İkinci kazı oluştur işlemi yirminci sokakta yapılacak.
Kazı derinliği ve kazı eni girilir. Bilgilendirilmek istenen kurum seçilir ve tamam butonu tıklanır. Böylelikle kazı oluştur işlemi tamamlanır. Bu iki kazı işlemi için şimdi talep oluşturma işlemi yapılacak. Talep oluştur butonu üzerine tıklanır. Çizilen kazı seçilir ve başlangıç tarihleri, bitiş tarihleri seçilerek tamam butonu üzerine tıklanır. Böylelikle talep oluştur işlemi tamamlanır. Tüm taleplerin bölümü, kuruma ait tüm taleplerin listelendiği bölümdür. Buton üzerine tıklanır ve ekrana kuruma ait talep listesi açılır. Bu diyalog penceresinden ayrıca talep seçilerek yakınlaş butonu üzerine tıklanır ve harita üzerinde talep görüntülenir. İşaretleme işlemi yapılabilir. Talepler silinebilir ya da talep eklenebilir. Açık taleplerin bölümü, kuruma ait açık taleplerin listelendiği bölümdür. Buton üzerine tıklanır ve kuruma ait açık talep listesi açılır. Açılan listeden kuruma ait talepler incelenir ve çalışmayı bitir bölümünden çalışma bitirilebilir. Talep seçilir, yakınlaş ve işaret yapılır. Talep eklenir ya da talepler silinebilir. Bildirimler bölümü, kuruma gelen bildirimlerin listelendiği bölümdür. Bildirimler butonu üzerine tıklanır ve ekrana kuruma gelen bildirim listesi açılır. Bilgi ve tarihe göre filtrelenerek görüntülenebilir. Bu kısımda Aykome tarafından sisteme giriş yapılacak ve daha önce P T T tarafından oluşturulan kazı talepleri incelenecek, uygun görülmesi durumunda var ise diğer kazılarla gruplanarak onaylanacaktır. Sisteme giriş yapılır. Kazı talepleri bölümünden sisteme girilen tüm talepler görüntülenebilir. Buton üzerine tıklanır. Talep listesi açılır. Buradan talep seçilir ve yakınlaş işaretli butonları ile talep harita penceresinde görüntülenebilir. Talep seçilir. Yakınlaş butonu üzerine tıklanarak talep görüntülenir. Talep silinebilir ya da yeni bir talep eklenebilir. İkinci aşama kazı grubu oluştur. Buton üzerine tıklanır.
Grup adı ve açıklama bilgileri girilir. Tamam butonu üzerine tıklanır. Ekrana katı talebi seçiniz diyaloğu açılır. Buradan daha önce oluşturulan talepler seçilir ve tamam butonu üzerine tıklanır. Onaylama işlemi yapılır. Buradan çalışmaların öncelik sıraları değiştirilebilir. Gruplama işlemi tamamlanır.